Videonun içinden, videonun içinden, videonun içinden, videonun içinden, videonun içinden, videonun içinden, videonun içinden. Evet, bir videonun içindene daha hoş geldiniz değerli videonun içinden izleyicileri. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel videonun içinden logolarına, yazılarına, fontlarına, yazı tiplerine. Bu da güzelmiş. Hello Paris. Vay, Ç'si M'si de var ya. Videonun içinden. Videonun içinden. Öf, bu çok ameleymiş. Tam böyle buğday, muğday ekmek şeylerine koy. Ekmek paketine koy. Pakete koy. Pakete koyacağız arkadaşlar. Videonun içindeniz. Paket dedik. Paketimiz acıyacak. Az sonra izlediğimiz video karşısında paketimiz acıyacağız. Acıyacağız. Evet, acıyacak. Ne, nerede, ne yapalım ilk videonun içine? Tabii ki bir efsane, bir gitar parçalama videosu. Öncelikle e, burası Cemal Reşit Rey. E, arkada Kerem Tüzün var bas gitarda. E, davulda da e, Burak Gürpınar var. İzninizle bir saniye kendime gelmem lazım. Evet, şimdi e, bu bir jam session gibi bir şey. Hasan Bey kopuyor. Burak Gürpınar, Kerem Tüzün, e, şu kimdi ya? Bu da bir perküsyoncu olması lazım. Evet, alt tarafta bir gitar görüyoruz. Şimdi gitarı Hasan Bey ayağıyla itti. Birazdan da esasında bu videonun uzunluğunu izlemek lazım. Eğitim sistemini eleştiriyor Hasan Bey. Burada ayağıyla gitarı itiyor, evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde. E, Şarvel mi? İbanez güzel bir gitarı var. Ay işte e, işte işte e, sonun başlangıcı. Talihsiz bir an. E, çünkü gördüğünüz gibi ağırlık merkezi şu noktada Hasan Bey'in ve ağırlık merkezinin altında bir şey yok. Yani mesela ağırlık merkezi burada olsa ayakları burada, ayakta durabilirdi. Maalesef ağırlık merkezi gitarla beraber hatta şuralarda filandır. E, şu anda e, maalesef kaçınılmaz gerçekleşecek. Ben biraz daha gerçek, yavaş gerçekleştireyim sizin için. Çünkü e, izlerken e, gerçekten canım acıyor. Sizin de canınız acımasın, paket dedik demin. Evet. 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 E, evet. Bu arada müzik bayağı güzel oldu. Tool parçasına benzedi biraz. Bir daha bir döndüreyim sizin için yavaş süratte.
Evet, bu videonun içinden de sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Videonun içinden, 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 videonun içinden. Videonun içinden. Ay yine o çirkin font, pardon. Aa, bitti. Do handwritten fonts, do handwritten fonts. Öpüyorum. Bir sonraki videonun içinden de görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Oo.